Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Hasan Demir tanıyor musun abi?
Tanışacağız, az kaldı. Yakında. Sizin kanal değil miydi o? Süreç kanalı. Panama'ya geçince.
Şarköy elli dokuz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz bizi takip etmeyi unutmayın.
Selamünaleyküm. Tekirdağ'dan hepinize sevgiler, saygılar. Tekirdağ Diş Hastanesi'ne geldim. Video çekmek gibi aklımda öyle bir şey yoktu. Ama sabah sabah şu güzel manzarayı görünce dayanamadım. Saat daha zaten erken. Randevuma yaklaşık bir, bir buçuk saat kadar bir şey var ama manzara çok hoşuma gitti ya. Güneşin doğuşu sabah saatlerinde harika bir güzellik var. Evet, ara ara buraya geliyorum şimdi. Çok memnun kalmasam da geçtiğimiz günlerde. Şimdi bir erkek arkadaş sağ olsun ilgileniyor. Gökberk Yılmaz olması lazım. Tavsiye ederim. Buraya işiniz düşerse özellikle ondan randevu alın. Ağzımda eksik olan dişler vardı. O eksik olan dişleri, sağındaki solundaki dişleri biraz küçültüp e, ölçüsünü alıp diş yapılıyor. Tabi buraya işte çağırdıkları zaman ya da verdikleri randevuya, randevuya göre ara ara geliyorum. Yani bazen haftada bir, bazen iki haftada bir gelmek zorunda kalıyorum. Ne yapalım? Sağlık önemli. Diş olmadan da olmuyor. Şimdi girelim. Saatimizi bekleyelim. Dışarıda hava soğuk. Tekrar bir daha çekelim şu güzel manzarayı. Evet, harika. Şurada ileride otobüsten indim de. Şimdi yavaş yavaş ileriye doğru gidiyorum. Çünkü Almanya'dan bir takipçimiz sağ olsun gelmiş. Onunla burada buluşacağız. Hakan Bey. Vallahi dişler yontulduğu için çok sağlıklı konuşamıyorum. Saydım dokuz tane diş üstte yontuldu. Ee, pazartesi günü de tekrar geleceğiz. Geçici dişleri takacaklarmış. Ee, daha sonra dişler yapılınca haber verecekler. Bir daha geleceğiz. Yapıldıktan sonra dişler takılacak. Şu an morfin etkisinden dolayı hissetmiyorum yani. Yüzüm şu anda uyuşuk. Ağzım içi çok kötü durumda. Dişlerden dolayı. Bakalım.
İnşallah çektiğimiz zahmete değer. Bayağı bir meşakkatli iş. Vallahi ya. Üzüldüğüm tarafı da şu ön taraftaki dişler sağlamdı. Biraz arası açıktı ama e, o dişler de ufaltıldı. Yani dokuz tane deyince üst ön dişler komple yapılıyor yani. Kaplama olacak. Of, ne işlerle uğraşıyoruz ya. Vallahi billahi. Ağzım içi perşembe pazarı gibi. Yüzüm felçte gibi hissetmiyorum. Vali konağına yaklaşıyoruz. İlerideki meydan. Tekirdağ'a geldiğimiz zaman Tekirdağ köftesi bana hitap etmiyor. Damak tadıma benim pek uygun değil ama Tekirdağ geldiğimiz zaman köfte yiyebileceğiniz yer şurası. Burayı tavsiye ederim. Köftesi gayet iyi. Fena değil. Dediğim gibi bana hitap etmiyor Tekirdağ köftesi. Yani İnegöl köftesini daha çok severim yani. İnegöl köftesini daha çok severim. Şimdi de avuç baklavayı da severim yani. Dilim baklava güzel oluyor. Konuşurken bile şu anda tuhaf çıkıyor ağzımdan ses. Hadi bakalım. Allah'ım sana çok şükür yarabbim. Şu morfin etkisi geçse de en azından yüzümüz normale dönse ya. Yüzüme bile yüzümü hissetmiyorum. Kötü bir durumum var şu anda. Yüzümü eylediğimi hissetmiyorum yani. Şurada tarihi bir cami var. Geçenlerde geldiğimde Cuma gününe denk gelmişti. Bir hafta burada Cuma namazını kıldım. Bir haftada şu alt taraftaki tarihi camide Cuma namazını kıldım. Güzel. Tarihi eserler var şurada. Ben burada biraz bekleyeceğim şimdi. Hakan arkadaşımız bir gelsin. Onunla bir görüşelim burada.
Evet, burada biraz bekleyeceğiz. Tarihi cami. Bu da herhalde eski bir yapı yani. Şuradaki kesin tarihi cami olduğunu biliyorum çünkü. Martıların şöleni var. Martılar şov yapıyor şu an. Neyse. Evet arkadaşlar, Tekirdağ'da geziyoruz, dolaşıyoruz. Almanya'dan gelen takipçimiz Hakan arkadaşımızla beraberiz şu anda. O bizi şu anda misafir ediyor. Ben de ve dişlerle biraz muzdaripiz. Ee, sağ olsun Hakan kardeşimiz Almanya'dan boş gelmemiş. Bizi çok mutlu etti, sevindirdi. Almanya'dan hediyeleri var bize. Artık çok bizim sırtımızdaki büyük bir yükü aldı. Allah razı olsun. Allah tuttuğunu altın etsin inşallah. Sağ ol kardeşim.
Sağ ol. Sen de sağ ol.
Evet, şu anda Tekirdağ'da biraz dolaşıyoruz. Dişler biraz komik. Ben kendime gülüyorum. Aynada zaten zor baktım bugün. Sıkıntılı bir durum ama biraz katlanacağız. Zahmetsiz zahmet olmuyormuş. Ne tarafa gidiyoruz Hakan kardeşim?
Efendim?
Ne tarafa doğru gidiyoruz?
Burayı.
Yukarıya doğru mu?
Evet.
Yıkık sokaklar, bir yalan dünya. Adım adım düştüm bu sevda tuzağına. Şarköy elli dokuzda bıraktım kalbimi.
Otobüse bindik şimdi. Hakan arkadaşımızdan ayrıldık. Ben otogara gidiyorum. Oradan otobüs şeye bineceğim. Minibüse bineceğim. Otogara gidiyorum. Minibüse bineceğim. Oradan Şarköy'e. Bir, bir buçuk saat sonra Şarköy'deyiz. Durum bu.
Tekirdağ gelince hep koşturmaca. Otobüse bin, oradan in, minibüse bin, minibüse bin, bilmem nereye git. Hep koşturmaca. Araban yoksa böyle koşturmaca yaşarsın. Şimdi Şarköy minibüsünden gidelim. Defa Şarköy minibüsü boş. Tek ben varım minibüste. Başka kimse yok. Çok güzel manzarası var buradan ya. Vallahi harika. Şarköy'e yaklaştık ama havada kötü, sanki yağmur yağacakmış gibi bir ortam var. Kara bulutlar sardı. Evet, güzel Şarköy'ümüze geldik. Bir an önce evimize gidelim. Zaten bugün çok koşturmacı oldu. Dinlenelim. Çorbacı Yaşar yok artık. Bursa'da. Hatta bugün bana video atmış. Kısa bir video.
Kilometre de yokmuş yani. Aynen, kilometre de yokmuş.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Ne yapıyorsun paşam?
İyi abi, sen nasılsın?
Bitirmişsin yemekleri.
Ya abi.
Merhaba. İşte bakalım. Yonttular. Çok komik olduk ya. Yaşar bugün bana video atmış bir tane. Sonra sonra bakacağız. Hadi görüşürüz, kolay gelsin. Hayırlı işler. Yemek bittiği zaman, döner bittiği zaman saat iki üç gibi, şu anda zaten bitmek üzere, az bir şey kalmış. Her taraf mutfak dahil, her taraf deterjanla, sabun sularla yıkanıyor buranın. Temizliğe çok önem gösteriyorlar. Bilginiz olsun. Kendim bizzat şahitim. Her zaman görüyorum. Hatta bugün temizliğe denk geliriz diye düşündüm ama daha bitmemiş yemek. Vallahi bugün arkadaşlar hem Tekirdağ'dan hem Şarköy'den sizlere ufak ufak videolar çektim. Bundan sonra inşallah daha güzel, daha kaliteli videolar çekeceğiz. Bugünlük bu kadar benden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.